Hayır. Hayır. Eh. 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 Gitmeliyim. Aa. Aa. Eh. Gitmeliyim. Eh. Lancer. Aa. Aa. Beyler. Bekle. Aa. Aa. Ah. Siz de fakirler. Siz gerçekten bu kadar kötü. Oğlum bizi hapishaneye attılar lan. Siz burada sonsuza kadar öleceksiniz. Ah. Olmayan kafamı vurdum Ralsei. <laughs> Ve çok acıyor. Biz yapabilir miyiz Chris? Ve Susie. Susie? Onun canı acımış olabilir. Ya da birisinin canını acıtmış olabilir. Belki buradan kaçmak için bir şey bulabiliriz. Ne yapabiliriz? Kemere bir şey oluyor mu? Gerçi kemer mi ondan bile emin değilim ki. Bu eski bir kemer. Kemer diyorum ya. Kemer. Aynen. Doğru bilmişim. Alacağım tabii ki ya. Niye almayayım? Armor'un eklendi. Aa, bu daha fazla saldırı yükseltiyor. Tamam. Bu ne? Bir şeyler içmen gerekiyor. Yosun yiyecek misin? Ye. Çok yosunlu. Canın yosunlandı. Şuna bakalım. Bu bir duvar kırığı. İçine bakacak mısın? Daha fazla duvar. Ne olabilirdi ki? Bu metal bir kapı. Ve bilmem ne var. Kullanılamıyor. Hey! Bizi duyan var mı? Ralsei ile konuşalım. O Chris, bir şeyler bulabildin mi? Gerçekten 2 dakikalığına acıkmaya mı başladın? Gerçekten bir hapishane suçlu hayatına benziyor. Bir şeyler bulabildin mi? Neyse, umudumuzu kaybedemeyiz. Pes etmemeliyiz. Ama belki bir şeyler yapabiliriz.
Aa? Suzy nereden konuşuyorsun lan? Suzy neredesin? Aa, orada. Ha, bu kolay lan, yukarıdakinin aynısını yapmaya çalışacağız. Tamam. Ama hangisi ne onu bilmiyorum. <laughs> Aa, gardiyanlardan birisini çöpe atmış. Neyse tamam. <laughs> Suzy de bir şey bulamıyor. Belki siz bana yardım edebilirsiniz. Lancer bizi gerçekten kapatmış olamaz. Chris sana bulmacada yardım edebilir. Senin yardımına ihtiyacım yok. Ama belki biraz edebilirsin. Biliyorsun seni durdurmayacağım. Durdurmayacağım. Chris hangisi neyi bilmiyorum şu an. A Diamond and Spade. Bu ne? Ha tamam, öğrendim. Tamam. Tamam. Bunu yapacağız. Bunu yapacağız. Değiştireceğiz. Sonra tekrar bunu yapacağız. Tamam. Güzel. Yukarıdakinin aynısını yapacağız. Ne olacak? Tamam da ne işimize yaradı şu an? Tamam, Suzy dışarı çıktı da biz ne olacağız? Yardımın için teşekkürler Chris. Chris. Gerçekten Suzy için neydi ya worried? Endişeleniyor musun? O iyi olacak. Neyse. Gözlerini kapat ve onun yaptığı şeyleri düşün. O abi Suzy'nin yerine mi geçeceğiz lan? Peki bir şey aramam lazım. Nereye gidelim? Go right mı go left mi? Orada bir şey olduğunu düşünmüyorum, o yüzden şu tarafa gidelim. Chris, galiba söylediğimi duymuyor. Aa dur lan, yanlış şey söyledim. Suzy'ye göreymiş. Pardon. Suzy'ye göreymiş. Suzy'nin sağı zaten şurası.
Adamın bir tane daha. Belki Chris'ten isteyebilirim. Lancer. Bunu yapınca kapı mı açılacak? Anlamadım. Aynen. Bravo. Aha. Korumayla konuşuyor. Onlar ışıklar asla kaçamayacak. Özellikle mor olan. Lancer? Suzy? Burada ne yapıyorsun? O burada fight mı atacaklar? Yoksa ben mi Suzy'yi kontrol edeceğim? <laughs> Yani olabilir yani. Her türlü manyaklık olabilir burada. Lancer sen bilmem ne bilmem ne işte. <clears throat> Açıklayabilirim Suzy. Bu iyi. Tamam, geçebilir miyiz artık oraya? Kapa çeneni. Oo. Yolumdan çekil. Yolumdan, beni duydun mu? Yolumdan çekil. Aa, dövüşecekler şimdi. Fight. Dündürün dürün dürün. Aa, fight. Seni buradan temizleyeceğim. Oo! Suzy'yi biz kontrol ediyoruz. Ne oluyor? Aa. Ama TP katmamızın hiçbir anlamı yok şu an. Çünkü yanımızda Ralts yok. Yolumdan çekil. Seni öldüreceğim. O. Seni öldüreceğim. Vur. Ha, bu da Toriel roleplay yapıyor. Hani Toriel canımız çok azaldığı zaman saldırmıyordu ya. Yani o da bunu yapıyor işte. 307 vurduk. Her vuruşumuzda daha çok dayanıksızlaşıyor. Bekle, gerçekten dövüşmeyecek misin? Öldün lan beni. Ah! Senin kararın mı? O zaman diz çöküp ölmeyi mi düşünüyorsun? Bu benim için daha kolay olur.
Peki bu kadar yeter. Gerçekten bu kadar ölmek mi istiyorsun? O zaman öl. Aha. Kaçırdı. Suzy. Sen kaçırdın. Ben seni öldürmek istemiyorum. Sadece git lütfen. Ama Suzy, giderseniz babam sizi öldürebilir. Burada kalmanız gerekiyor. Daha fazla canınızı acıtmak istemiyorum. Bilmem ne bilmem ne. O zaman ben öldürmeyeceğim. Söz veriyorum. Konuşarak sakin bir şekilde halledebiliriz. Peki öyle düşünmüyorum. Hey Lancer, hadi ama. Tekrar takımız değil mi? Kimse bizi durduramayacak. Evet, evet. Doğru söylüyorsun. Yardım edebilirim. Ben de. Babamla konuşup onu düşündüreceğim. Bilmem ne bilmem ne. Ben gidiyorum şimdi. Suzy. Evet. Biz hala arkadaş mıyız? Ha? Tabii ki de, tabii ki de. Ben... Neyse görüşürüz. E biz ne olacağız? Niyeyse kapı kendi kendine açıldı. Bir dakika lan. Senin yolun buradan değil mi sanki? Şansınıza küsün. Ralsei partiye katıldı. Buralarda bir yerde bir checkpoint olması gerekiyor diyecektim tam da. Neyse görüşürüz. Neyse biraz daha gidelim ya. Yok yok, ben bir yere gitmek istemiyorum. Ya sen ne bastın be. Suzy'ye bak. Hey Ralsei. Lancer'ın babası kral mı? Evet. Onunla görüşmek isterim. Acıtır mı? Suzy? Gerçekten onu...
Alalım ben pek de düşünmüyorum. Hey Ralsei, Susie, sen.